Herkese merhaba.
Merhaba.
Biz bugün Meltem'le bir video çekmeye karar verdik. Aslında birkaç gün oluyor karar vereli ama bugün yan yana gelebildik. Şöyle bir ortam hazırladık ama şu bu ortama <laughs> dahil değil normalde. Ama velhasıl kelam onu oradan alamıyoruz çünkü susmuyor.
Evet.
Tekrar gelip tekrar oraya git gidiyor. Mumu üstüne devirecek, deli olacağım ya. Şimdi onu sizinle tanıştırmıyorum çünkü o bu evde kalıcı değil. Birkaç günlüğüne aldık eve. Hmm, çünkü bir kazadan kurtuldu kendisi.
Ama çok minik.
Evet, çok minik.
<laughs>
Yani annesi olsa da keşke annesi baksa ya da keşke biri sahiplense falan ama bilemiyorum artık ne olacağını.
Belki sahiplenmek isteyenler çıkar.
Ama şey, bu videoyu yüklemeden ben bunu çoktan huzur evine götürmüş olurum.
Olsun, oradan alırlar belki.
Belki. Genelde oradan alıp birileri götürüyor çünkü.
Çünkü çok minik. Bakın bu benim elim ya. Şu kadar.
Ya. İndirsek acaba miyavlar mı? Neyse ya, yatar orada herhalde yüksek ihtimalle.
Miyavlar. Evet.
Yapacak bir şey yok. Neyse, gel gelelim videonun konusuna. Bu videonun başlayacağım, başlığını ne koyacağımı bilmediğim için ne olur ki başlığı?
Yani kartpostallar, fotoğraflar, eski sahaftan aldığım fotoğraflar falan olabilir belki.
Kartpostalları okuyalım. Olabilir. Şimdi biz geçen gün Meltem'le beraber şey nerede? Şu şunu ayırayım şuradan. Ee, Meltem'le böyle ben Meltem'e böyle eski bir birkaç fotoğrafı gösterdim. Bu nasıl elime geçti onu çok bahsetmek istemem ama şöyle fotoğrafı artık yakınlaştırıp kendileri bakarlar.
Gözüküyor mu acaba?
Hizmet ayağımıza.
<laughs> Videonun sonuna da eklersin o fotoğrafı.
Evet, fotoğrafları, kartları videonun sonunda gösteririm en kötü size.
Çok güzel.
Sakın delirme. Otur oturduğun yerde. İn aşağıya ya da.
<laughs> Başımıza bela.
Vallahi ya. Şimdi de git. <laughs> Kim havasının içine oturdu ya. Sen eşek misin ya? Ya Ginger ya.
Şapşik.
Neyse. Ee, Meltem geçen gün Post Crossing'den ona gelen kartları bana gösterdi. Önce ben mi gösterdim sen? Ben elimdeki kartları gösterdim ona.
Evet.
O Post Crossing'deki kartları gösterdi. Ona gelen kartları. Ben de dedim ki dur dedim, ben de benimkileri göstereyim. Bana gelen kartları gösterdim. Günün sonunda ben Post Crossing'le ilgili bir video çekmek istiyordum ama bir türlü çekmeye fırsat bulamamıştım. Bence bardağını eline al. Çünkü o bardak için. Atla hadi hadi hadi. Ee, günün sonunda ben zaten Post Crossing'le ilgili bir video çekmek istiyordum ama çekememiştim falan. O anda aklıma bir şey geldi. Dedim ki ben oturacağım, gideceğim sahaflarda. Çünkü bu, o, bu konuşmamızdan birkaç gün önce de sahafta kartlar görmüştüm. Sahafta insan, sahaflarda insanların birbirine gönderdiği kartları bulup alacağım, toplayacağım ve bununla ilgili bir video çekeceğim dedim. Onun üzerine de zaten Taksim'e gitmiştim yakın zamanda. Yüksek ihtimalle o videoyu bundan önce yüklerim. Ee, izlersiniz. Yani bu kartları aldığım videoyu. Ee, o gün işte gidip birkaç tane kart buldum. Kartpostal buldum. Çok güzel insanlarla tanıştım bu arada o arada. Ee, kartlar burada.
Şöyle birkaç tane kart var. Şimdi Meltem şöyle yapalım. Bakmadan bir tanesi İngilizce e, ve şey pulu yok e, İngilizce olanın.
Hı hı.
Ben bunu sadece kartı için aldım açıkçası. Kartını çok beğendiğim için aldım. Sonunda zaten gösteririm size kartları yakından. Şöyle arkasında bu şeyle gönderilmiş. Odaklamaz maalesef yansıma yaptığı için. Kartları videonun sonunda önlü arkalı olarak size göstereceğim ben. Ya isim soy isimleri yazıyor. Göstersem ne olur ki? Sonuçta attıysalar, sahafa verdiyseler ben göstersem ne olur ki?
Hmm. Yani bilemedim. Bilmem, bir şey olmaz herhalde.
Onu düşünürüz biz artık sonunda. Şöyle yapalım. Bu benim zaten. Bu, bunu buraya ayırayım. Şöyle yapalım. Bir tane sana, bir tane bana.
Hı hı.
Bir tane sana, bir tane bana.
Rastgele veriyorsun. Tamam.
Bir tane sana, bir tane bana, bir sana. <laughs> Zor olanı sana geldi yalnız. Bana, sana, bana.
Bazılarının yazıları öyle
Şimdi bu son bana gelene de bahsedeyim.
zor ki.
Ee, bunu gezdiğim sahaflardan birinde bu bin dokuz yüz sekiz yılında Mehmet, e, Meh-, Mehmet Ali Paşa'ya, pardon evet Mehmet Ali Paşa'ya gönderilmiş bir kart. Yani bu aslında biraz e, an, antika değeri olan bir kart, koleksiyon kartı. bin dokuz yüz sekiz yılında gönderilmiş ve İngilizce çok güzel bir el yazısı yazılmış. Bu, bu listede değil, pulu da önde böyle. Ben bunu çerçeveye koyacağım. Bu bana hediye gibi bir şeydi. Kartlar bunlar. İlk ben mi başlayayım, sen mi baş-, başlamak istersin?
Fark etmez.
Tamam, ilk ben başlayacağım. Şöyle Bali'den <laughs> İstanbul'a gönderilmiş bin dokuz yüz seksen iki yılında bir kartımız var. Kart bu şekilde. Arkalarında yazanları dilimiz döndüğünce okumaya çalışacağız size. Telefon nerede? Ben şu telefonumun sesini kısayım. Çok özür diliyorum. Bölük pörçük oldu. Dilimiz döndüğünce artık okumaya çalışacağız bu arkasında yazanları. Ee, şöyle pulu var bunun. Ben özellikle pullu olanları ve işte uçak ile gönderilmiştir ibaresi olanları aldım. Ee, altıncı ayın on yedisi bin dokuz yüz seksen iki Bali'den gönderilmiş bir kart.
Evet.
Yani şimdi burada ne yazmaya çalışmış bilmiyorum ama en son eklediği cümle danacığım Sema Kocaman e, yıldızlı polis arabasına gelince beraber
Beraber oynarız yazıyor herhalde.
oynarız yazıyor. Yanaklarından öperim yazmış buraya. Sevgili Ela ve Daniş. Ee, Bangkok'ta sim, sim, ne, neresi burası ya? Singapur. Singapur'dan bir dakika. Bangkok, Bangkok, Singapur'dan Bangkok mu?
Be- Bangkok. Bangkok. Hayır, bu başka bir şey yazıyor bence. Bir dakika. Bangkok, Singapur, Jakarta'dan.
Singapur. Sonra dün gece Dopa Dopa'ya geldik. Dopa sana mı geldik? Ne yazıyor burada? Seyahat iyi geçiyor. Burada deniz kıyısında çok güzel bir oteldeyiz.
Evet.
<laughs> Çok güzel ya. Yarın akşam Tokyo'ya hareket edeceğiz. Vay. Yalnız ya Bali'den göndere göndere bu kartı mı yolladın? Acaba balayına mı gitmişlerdi Bali'ye yani, ama kart çok çirkin.
<laughs> Onu bulmuş, onu göndermiş.
Sizlere şin, bu, sen de gel biraz. Burayı okuyamıyorum. Hava, şimdi öğlen.
Hmm.
Hava sıcak ve nemli. Her yerde soğutma var. İkimiz de iyiyiz.
Gözlerinden öperiz.
Gözlerinden öperiz. Daniş anneme iyi bak. Aa, çok güzel.
Hmm.
Yani şimdi e, bir tanesine maalesef Google'dan araştırdık. Buna bakmadık ama Google'dan bir tanesine kardeşimle baktık. E, bir doktora gönderilmiş bir kartı. Çocukları gönderilmiş ve doktor ölmüş. Çok üzüldüm açıkçası. Böyle bir karttı. Sonunda göstereceğim.
Ben de önce kartımı göstereyim. Böyle bir beyaz bir kuğu var üstünde. Şimdi sen, e, yurt dışından bir kart okudun. Ben de Türkiye'den okuyorum.
Türkiye'den mi?
Bu Trabzon'dan İstanbul'a gönderilmiş.
İşte bu doktor. Baktım çocukları doktora göndermiş ve doktor ölmüş.
Ha. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz seksen üç. Diyor ki sevgili anneciğim, babacığım, cumartesi günü saat bir buçukta Trabzon'a geldik. Yemek yedik, yemek yedikten sonra Ayasofya Müzesi'ne gezdik. Bol bol Trabzon'u tanımak için yürüdük. Şehrin merkezinde bir otelde geceyi geçirdikten sonra pazar günü elli altmış kilometre uzaklıktaki Sümele Manastırı'nı görmeye gittik. Harika bir piknik yeri de var. Saat üçe kadar orada kaldık. Sonra da toprak kayması sonucu mey-, meydana gelmiş Sera Gölü'ne gittik. Her şey, her yer ve hava da çok güzel. İkimiz de çok iyiyiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Sizlerle ve an-, ne yazıyor? Sizleri ve sizlere ve annemlere sevgi ve öpücüklerimizle yazıyor. İmza atmış.
Bu kart çok kolay bir kart geldi. Çok güzel yazılmış. E, okunaklı bir karttı. Çok şanslısın Meltem. Bir doktora çocukları yollamış.
Evet, yazısı çok güzel.
Zannediyorum ki Trabzon'a tatile gitmişler. Bu kartları eskiden daha ben bu arada benim bulduklarım kartların çoğunluğu bayram tebrik kartıydı. Ama böyle işte tatile gidip ha şuna bak.
O lira varken şeyde pulun üstünde on lira yazıyor.
<laughs> Çok da güzel bir pul.
Evet.
Genelde işte böyle bayram tebrik mesajları işte çocuklar doğunca gönderirlermiş. Bir de böyle tatile gittikleri zaman bu tatile gidip gönderenler elit kesim herhalde. <laughs>
Yani hatıra kalsın diye.
Genelde bayramdı çünkü benim baktıklarımda.
Hı hı.
Peki. Şunu şunu okuyayım.
Bunu da buraya koyalım.
Ee, bu nereden gönderilmiş? Bir kere İstanbul'a gelmiş. Nereden gelmiş?
Yazmıyor mu ya?
Ya şeyden gelmiş herhalde bu. Almanya'dan mı? Berlin'den mi?
Burada bir şey yazıyor ama anlamadım.
Buranın neresi olduğunu bilmiyorum.
Par, Par Avlon gibi bir şey yazıyor ama.
Evet, bu katedral.
Şurada ne yazıyor? Par, bak bu, aa, Fransa işte. Fransa.
Fransa mı? Evet.
Paris.
Bu kart Paris ama umarım kartın geldiği yerden göndermişlerdir.
Evet, kart Paris ama.
Şöyle bir kart. Aynı karttan iki tane bulmuştum. İki ayrı kişinin gönderdiği vardı. Ama onda pul yoktu. Bunun pulu zarar görmüş ama yine de bunu aldım ben. Sevgili anneciğim. Ee, anneannemin, senin Mahmut ve Nadan, Mahmut ve Nadan'ın ve e, Fahman'ın mı? Fatma'nın bayramını tebrik ederim. Ellerinizden öperim. Bayram tebriği. <laughs> İstanbul Beyoğlu'na gelmiş bu kart.
Hmm.
Ben de zaten Beyoğlu'nda bir sahaftan aldım bu kartı. Sahafa sordum bunlar nereden, nasıl elinize geçiyor diye. Ee, dedi ki işte böyle atıyorlar dedi ya da satıyorlar dedi. Kitapların arasından çıkıyor dedi. Genelde toplu olarak satıyorlarmıştı bunları böyle. Tabii eminim sah sah sahafları direkt kendileri satmıyordur da birileri.
Sen ne kadar aldın onu da söyle. Belki almak isteyenler olur.
Tanesini bunların e, şöyle genelde bir lira iki liraydı tanesi. Ben öyle aldım. Sadece şu antika değeri olan kart işte yüz elli T L falandı. Ama bu bana hediye gibi bir şeydi yani. Çok komik bir rakam verdim. Onu da almıyorlardı. Zorla verdim. Tanıştığım sahaftaki beyefendi. Ee, öyle yani. bir lira iki lira. Böyle basit olanlar bir lira iki lira. En fazla üç beş lira olur yani. Ha bu arada Beyoğlu'ndan aldım. Hmm, şeyden. Sahaflar Çarşısı'ndaki sahaflardan topladım.
Hmm. Sıradaki kartımız
Nereden?
Hamburg.
Yılı?
Ee, yetmiş dört Aralık, otuz bir Aralık yetmiş dört. Herhalde yılbaşı için gönderilmiş bir kart.
Öyle mi?
Türkiye'ye gönderilmiş.
<laughs> Geç kalmışlar biraz. <laughs> Nasıl yılbaşı günü mü gönderirsin?
Nasıl yani? Yani evet, doğru. O zaman bir de daha geç geliyordur herhalde.
<laughs> Evet. Biraz geç gelmiş.
Evet, biraz geç düşünmüşler.
<laughs>
Neyse olsun. Ee, ne yazıyor? Sevgili Orkun yazıyor değil mi?
Evet, Orkun yazıyor.
Sevgili Orkun.
Ya da Orhan mı? Orhan yazıyor.
Orhan. Heh.
Bu Orhan yazıyor.
Evet evet, sevgili Orhan. Abiciğim ve ablacığım. Geçmiş mübarek bayramınızı ve yeni yılınızı candan tebrik eder, mutlu nice yıllar dilerim. Abi yakın zamanda size buradan uzun, şurada ne yazıyor ya? Uzun mahlumat mı yazıyor? Bu ne?
Malumat.
Uzun mahlumat yazacağım.
Malumat. Hani malumatınız var mı?
Ben ve
Hanımım.
<laughs> ben ve hanımım Selamlarımızı sunar.
<laughs> Evet, sıhhat haberlerinizi.
Herhalde öyle yazıyor. Sahaf haberlerinizi bekleriz.
Sıhhatli misiniz, sağlıklı mısınız yani?
Burada ne yazıyor peki?
<laughs> Varol yazıyor.
Varol, Varol mu yazıyor?
Gönderen Varol'muş. Orhan diye birine göndermiş.
Orhan Sezer.
E, e, ev adresini de paylaşacağız ama o adreste öyle biri yoktur zaten. Nereye yollamışlar? İstanbul Karaköy.
Türkiye. Hı hı, aynen.
İstanbul Karaköy'e yollamışlar.
Evet.
Ay çok güzel. Hamburg'dan göndermişler. Kart Hamburg kartı.
Yılbaşı günü göndermişsiniz ama biraz daha önce gönderseydiniz keşke.
Evet, biraz geç kalmışsınız Varol Bey.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben de kolay okullarını okuyacağım. Bu yıl acaba nedir? Yani şurası bozulmasaydı yılı mühürden görebilecektim ama yılı göremiyorum maalesef. Bunun için üzgünüm. İzmir'den, hatta burada Meryem Ana, Efes Meryem Ana falan kilise, Efes ve Meryem Ana Kilisesi'nin resmi var. Oradan gönderilmiş, yani İzmir'den gönderilmiş e, kart yüksek ihtimalle. Kıymetli Arif amcacığım diyor. E, Arif isimli beyefendiye yollamış. İstanbul Sirkeci'deymiş. E, yılı yazmıyor. Uçak ile gönderilmiş. Şurada uçak ile gönderilmiştir diye bir e, sticker var yine ve mühür var. İzmir'den selam ve, evet İzmir'denmiş. İzmir'den selam ve hürmetlerimi sunarım. Ben çok iyiyim. Bu arada diyebilirsiniz kartları niye de önce okumadınız, bir çözseydiniz üstünde ne yazıyor. Meltem spontane olsun dedi. İşte videoda okuyalım dedi.
Evet.
O yüzden öyle yaptık. Yoksa önceden okurduk, bakardık ama Meltem ısrar ettiği için ben iki tanesini okudum. O da kardeşim çok merak ettiği için okudum yani. İzmir'den selam ve hürmetlerimi sunarım. Ben çok iyiyim. Sizlere hayırlı iş günlerinde ve sağlıklar dilerim. Bütün arkadaşlara ayrı ayrı selam gönderen Yaşar. <laughs> Böyle bir kart ya, çok güzel ya.
Evet, çok güzel.
Üf, keşke biz de şimdi göndersek böyle.
Evet.
Postkrosik çok pahalıya geliyor.
Sıradaki kartımız böyle kar yağmış çam ağacının üstüne. Nereden?
Nereden? Lütfen.
Düsseldorf, Almanya'dan Türkiye'ye gönderilmiş.
Şey yok, pul yok üstünde ama mühür var.
Evet. Çok zor okunuyor ya. Bir dakika. Aralığın on beşi seksen ikide gönderilmiş. bin dokuz yüz seksen iki.
Yılbaşı tebrik kartı o zaman.
Çok sevgili
Yenge ve
ha, yenge ve Ali oğlumuz yazıyor herhalde, değil mi? Oğlumuz mu yazıyor?
oğlumuz, evet.
Buradan yeni yılınızı kutlar, sağlıklar dileriz.
Ali.
Ali abi ne var ne yok biliyorsunuz.
Ali oğlum. Ali oğlum ne var ne yok biliyor, biliyorsunuz. Ku, kuşla ikisini annem de bizde.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Oradan gerisini anlamıyoruz.
Neyse, sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Selahattin, değil mi? Saadettin mi yazıyor yoksa? <laughs>
Selahattin de önceki kim? Ha, ham.
Hame, Hamayat mı yazıyor? Ne yazıyor?
Vallahi anlamıyoruz.
<laughs> Neyse işte anladınız.
El yazısı hiç güzel değil yani, okuyamadık.
Böyle bir yılbaşı kartı yine.
Siz yakınlaştırıp gösterdiğimde bakarsınız. <laughs> Neyse.
<laughs>
bin dokuz yüz altmış dört yılında gönderilmiş bir kart. İstanbul'dan Heybeliada'ya mı? Aa, Heybeliada'ya gönderilmiş ama nereden gönderilmiş? Aa, bak bir şey söyleyeceğim.
Adadan şey mi?
Heybeliada'ya gönderilmiş. bin dokuz yüz otuz, otuz, bin dokuz yüz altmış dörtte onuncu ayın yirmisi sevgili Erhan. Erhan değil mi?
Hı hı. Evet, Erhan yazıyor. Erkan mı yoksa?
Sayın Başkan mı? Sevgili Erhan. Burada ne yazdığını anlamıyorum. Kıymet. yirmi beş Ekim Pazar günü öğle yemeğine geliyoruz.
Hayır, kısmet ol ol.
Çok Ha, kısmet olursa yirmi beş Ekim Pazar günü öğle yemeğine geliyoruz. Çok az şey hazırlayın. Allah aşkına sevgiler. <laughs>
Aa, çok iyi.
Çözdüm. <laughs> Anladım. Şimdi yemek davet, yüksek ihtimalle yemek daveti için kart göndermişler. Bak pulunu almışlar üstünden.
Evet.
Yemek davetine karşılık olarak geliyoruz diye kart göndermişler. Ya böyle mi haberleşiyorlarmış ya?
Evet, çok iyi.
Çok iyi. Evet geliyoruz diyor. E yirmi beş Ekim. Yani bu kart yirmisinde yazılmış. E beş, üç günde iki günde gidecek. Demek ki çabuk gidiyor kart. Çünkü yirmisinde yazılmış gönderilmiş bak.
Pul pul varsa çabuk gider. Pul varmış zaten.
Bu evet pulu varmış.
Yırtmışlar burada. Hı hı.
Yüksek ihtimal bir iki gün gidiyor. Çünkü aa çok güzel ya.
Hı hı.
Bendeki son karttı bu arada. Birini okumadığım için sende iki tane var.
O zaman sen şunu al, ben bunu okuyayım. Ben sen bunu oku.
Sen niye bu zorunu bana verdin?
İşte çünkü bu elimde bu vardı, o yüzden.
<laughs>
Şöyle bir kart. Bu da Marsilya, Fransa'dan Türkiye'ye. Ne yazıyor? Sevgili büyük bir şey yazıyor şurada ama ancak buluyorum.
Yazacak vakti. Evet.
İki gün aramakla meşguldüm.
Evi aram, bak evi şurada evi yazıyor.
Ha, evi aramakla meşguldüm.
Mühür var.
Çok zor. Şimdilik site, site mi?
Sitede.
Side yazıyor sanki değil mi? Yok, Şile mi yazıyor yoksa?
Sitede sanki ama.
Sitede kalıyoruz. Ne site olsun. Ee, gelir gelmez çok yoruldum. İnşallah yardımda
Yakında bu
yakında neye? Bu ne? Det mi? <laughs> Yazıyor. Bu dert biter de rahatça uzun bir mektup yazarım. Şimdilik sen bana yazma.
Çünkü adres belli değil.
Yazma çünkü adres bel ha, belli değil. İkimiz de seni çok çok öperiz. Hiç üzülme, çok iyiyiz. Daha da iyi olacağız. Leyla Hezih.
Nezih olsaydı iyiymiş. Hezih mi?
Hezih yazıyor.
Soyadı değildir inşallah.
İstanbul'a, Şişli'ye gönderilmiş.
Evet, Şişli'ye gönderilmiş. Nereden gönderilmiş dedin?
Şey, Marsilya, Fransa'dan. Bak şurada yazıyor. Mars mühür var ya.
Aa evet. Ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılında gönderilmiş. Bunu söylemiş miydim bilmiyorum. Çok güzel.
Söylemedim, yok.
Bu da mühürlü. Yüksek ihtim-, pulu da varmış ama pulunu almışlar üstünden. Bendeki çok güzel. İstanbul şey, e, İstanbul'dan İngiltere'ye gönderilmiş.
Hmm, evet.
Evet, İngiltere'ye yollamış ve kartın...
İngiltere'den buraya nasıl geldi? <laughs>
Evet, işte ben onu düşündüm ve sordum orada sahafta. Şimdi bu kart buradan İngiltere'ye gitmiş ama İngiltere'den tekrar buraya gelip buradaki bir sahaftan satın alınıyor.
Ya da acaba hiç İngiltere'ye gitmedi mi bu kart?
Niye gitmesin ki? Bak uçak ile diyor ama bu ibare olmazdı ki.
Ne bileyim bazen. Hmm, evet doğru.
Uçakta koyuyorlar.
Gitmiş.
Uçak ile e, gitmiş bu arada. E, pulu yok üstünde. Uçak ile gönderilmiş çünkü. Nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse. Zaten e, bin dokuz yüz elli altı yılında gönderilmiş.
Kaç yılı? elli altı. Vay be.
Sevgili oğlum, şimdi Ankara'dan gönderilmiş bu. Oha, Ankara'dan İngiltere'ye yollanıyor. Kart İstanbul'dan çıkıyor. Kaç yıl sonra? elli altı. elli say, yirmi daha, yetmiş, altmış dört yıl.
altmış yıl. Evet.
altmış dört yıl sonra kartı İstanbul'dan biz alıyoruz. Çok değişik. Sevgili oğlum. Şimdi bu kartı ben okuyamamıştım. <laughs> O yüzden zor diye Meltem'e verdim. Meltem sonra tekrardan bana kakaladı.
Bakayım.
Yakından bakalım.
Beraber okuyalım.
Resimleri aldım.
Hak mı yazıyor?
Çok memnun, memnun kaldık yazıyor sanki.
Hı hı.
Fakat eşim ve
Ne oldu? Bilmem ne bilmem ne ne oldu diyor.
evet, onu anlayamıyorum. Burada ne yazıyor?
Bizi de ilacımdan bakır. İlacımdan yazıyor. Ben de ilacımdan haber bekliyor.
Bekliyorum.
Havaalanı fena. Havaalanı fena.
Hava...
Balık yağı veya ilaç alacaktım. Aldın mı? İçiyor musun? Cevap bekliyoruz.
Ha, karşıdaki kişi balık yağı veya ilaç alacakmış. Yüksek ihtimalle hasta değil de kansızlık falan olur.
Hasta galiba.
Bazıları böyle vitamin, vitaminsiz oluyor falan ya çocuklar.
Olabilir. Hı hı.
<laughs> Onlardan mıymış neymiş? Balık yağı ve diyor ilaç alacaktın, aldın mı diye soruyor.
İçiyor musun yazmış.
İçiyor musun diyor. Cevap bekliyorum.
Burada da havalar bozuk.
Evet, burada da havalar bozuk. K- kar ve soğuk çok.
Kar çok. Hı hı. Gözlerinden öperiz.
Gözlerinden öperiz. Ama kartın yarısını maalesef okuyamadık. Hem yazı silinmiş, flu, el yazısıyla yazıldığı için anlaşılmıyor.
Bir de çok ufak ve el yazısıyla yazıldığı için anlaşılmıyor.
Evet, aynen öyle. Ama güzel bir kart.
Bunlar da ya bu kaç dakikalık bir video oldu bilmiyorum. Uzun oldu herhalde. Çok sonu uzatmayayım.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir bu fikri. Ee, eğer beğendiyseniz bu videonun devamını çekebilirim. Yani yine kart alıp yine böyle videolar çekebilirim.
Evet.
Bir de bir fikir daha var aklımda. Onu da bahsedeyim size. O yüzden bunu burada tutuyorum. Bu fotoğrafı. Böyle eski fotoğrafları size göstereyim ister misiniz? Hatta böyle bazılarının arkasında yazılar falan oluyor. Mesela bu yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz kırk altı Pazartesi oğlum Naci nokta nokta soy ismini söylemeyeyim. üç ay yirmi yedi günlükken. Ben bunu kitap ayrıcı olarak kullanıyorum. Ee, ama evet, korkunç geliyor.
Bu fotoğraf bana çok korkunç geliyor. Ben yakından gösterebilir miyim bunu?
Yakından göster. Kadının gözleri çok kötü bakıyor. Çocuk da böyle korkuyormuş gibi. <laughs>
Kadın şey gibi durmuyor mu arkadaşlar? Birazdan arkasında elinde sakladığı bıçağı oğluna batıracakmış gibi.
Ya Allah korusun ya.
<laughs> Öyle bir hava sezdim ya ben bakışlarından. Ama çocuk çok tatlı.
Evet, çok güzel. Böyle fotoğrafları da size göstereyim isterseniz böyle fotoğraflar elimde çok var. Ee, toplamaya da devam ederim sizin için. Umarım e, gel beraber veda edelim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ee, dediğim gibi aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Burada bir şey mi var? Ha, yok. Sanki şurada bir şey varmış gibi geldi.
Şurada bir şey var.
Şu şu.
Burada bir şey var.
Şimdi size kartları göstereceğim. Şöyle. Bu da arkası. Şöyle bir adet daha var. Burayı hızlandırıp koyarım artık herhalde.
Arkadaş.
Meltem beni dürtüyor. Body'den böyle bir kart niye gönderilir ya? Çok çirkin. <laughs> Pulu falan duruyor diye aldım. Bir de çok şey yazıyor diye aldım açıkçası. Bunu kartı için aldım. Bunun arkası İngilizceydi ve pulsuzdu. Bu Türkiye'ye gelmiş. Burada tanıştığı bir aileye göndermiş bu kartı. Biz baktık tabii ki de. Ama ben kartın kendisini çok beğendim. O yüzden aldım. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.